Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi?
Merhabalar arkadaşlar, ben Conca ve bugün sizlerle Smashy Road Wanted'da kutu açılımı videosu çekiyorum yani. Gördüğünüz gibi videoda, yani video olmadığı zaman bir araba açtım. Böyle 5 kat daha hızlı para kazandıran. Yalnız o para arabası değil, The Flipper diye bir araba. Sağ üstte gördüğünüz gibi şu an 6831 liramız var. Pardon, dolarımız. Şimdi bu kadar paraya özel sizlerle kutu açılım videosu çekeceğim. Toplamda 68 kutu açmış olacağız. Ayrıca bu videodan sonra her gün bir araba adlı videoma, yani bir seriye başlayacağım. Şimdi hemen başlayalım bir. Büyük ihtimalle çoğu açılır diyorum. Tekrar deneyin. Family Car çıktı. Epic çıktı şimdi. Güzel. Bugün geldi. Şehir arabası. 64 tane daha kutu açacağım. Büyük ihtimalle, yani videoda söylediğim gibi hepsi açılır diye düşünüyorum. Açılmayan da birkaç tane kalır yani. Aha, Legendary. Helal. Her gün bir araba. Evet. Bu videodan sonra başlayacağım. Her gün bir araba adlı seriye. Güzel. Hadi be. Bari yeni çıksa yani. Aha, bir tane daha Legendary çıktı. Heh, işte. Bu araba arkadaşlar 5 kat daha hızlı para kazandırıyor. Ayrıca önündeki o söyleyemediğim şey sayesinde arabaları fırlatıyor. Dedim CSGO'da kutu açılımı oluyordu. Smash Root'ta niye olmuyor? Paraları biriktirdim. Dedim Smash Root'un neyi eksik? Onun başı kel mi dedim. Dedim Smash Road Wanted kutu açılım videosu çekeyim dedim. Umarım iyi yapmışımdır.
Dondurma arabası geldi, pembiş pembiş. Pembiş pembiş. Doktor Doğan görünümlü kardeşim. Hadi be. Bavan. Bunun ne olduğunu bilmiyorum gerçekten. Bir Bavan diye bir araba hayatımda duymadım. İyi, 3 teker geldi. Daha 52 tane daha kutu açacağız. Bu ne ara geldi bana? Daha önce görmediğim bir arabayı Tragin dedi. Mikrobüs, minibüs yani. Epic. 4x4 geldi. Hayalet araba geldi. Tabii neresi hayaletse. Güzel, epic geldi. Ulan açılmayan bir 30 kadar araba vardı. Hepsi Tragin geliyor. Tabii açtığımız kutu arttıkça Tragin gelme olasılığı da artacak. Nadir. Nadir de iyidir. Askeri araba. Askeri jip. Hadi efsanevi gelsin. Bir de common çıkıyor ya. Bana ilk çıkan araba ilk getir diye. İlk o çıkmıştı ilk açtığımda. Çevir çevir bitmiyor. Çevir çevir bitmiyor. Efsanevileri tamamlasam aslında güzel olur da. Şansa işte. Expensive. Pahalı. Come on. Daha 39 tane var ya, daha ne? Moral bozmaya gerek yok.
Camper. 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 Epic. Güzel. Ama aynısı çıkması daha güzel tabi. Bari new çık, yani yeni çıksa. Tekrar deneyin çıkıyor. Ya Rabbi ya Resulallah. Bari yeni bir efsane bir araba gelse. Allah Allah. Bu çöp arabasını bu videoda en az 3 kez görmüşümdür. Bence bunların arkasında bir mıknatıs var. Tutuyor onları efsanevi gelmesin diye. Mr. Muscle geldi. 3131 keşi kaçırdım ya. Kötü oldu. 30 inç araba geldi. Dın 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 dın. Allah Allah. Hayır, tam common gelse bir şey demeyeceğim de. Commonlar hepsi aynı. İşte benim en sevdiğim ama kimsenin nedenini bilemeyeceği bir araba. Oradan bir tık daha attırıverse efsanevi geldi. Yine nadir. Mr. Massive. Yeni çık yeni. Ya Rabbi, shift tuşu geldi bana. Mr. Massive. 2131 cash. Uyduruktan araba geldi.
İyi, Epic de iyidir. Tabi tekrar gelmesi kötüdür. Aha. Helal. Tank Destroyer. Allah'ım, Ghost niye habire geliyor? 17 daha kutu açacağız arkadaşlar. Daha çok var. Daha moral bozmayalım. Yine 3 teker geldi yalnız demin. 3 teker. Roadrunner güzel, çok güzel çakma arabaları var. Pikachu mesela vazgeçilmez ya da Yabadabadu diye. Epic. Epic güzeldir ama tekrar gel. Aha. Can'ın rüyası. Güzel. Tekrar gelmediği sürece güzeldir araba. Yalnız böyle bir makine gerçekte olsa, 100 cash olsa, ben 100 dolar olsa çekerim, 100 dolara alırım, satarım arabayı, öderim. Da bu demin gelen değil miydi? Blue. Nadir. Nadir de iyidir. Ama iksir gücü kötüdür. Çünkü tekrar gelir. Hot dog. 8 kutu kaldı. Vallahi efsanevi. Vallahi yeni. Oil truck. Bir de rocket launcher gelse aslında o güzel olur da onu da denerim. Expensive. Expensive'in arkasında kırmızı yer parlıyor gibi geldi de bana. Garip. Blue truck. Red truck. Blue truck. Okul arabası geldi. School.
Hadi. Red Race. Red Rare. Kırmızı nadir. Nadir kırmızı. Derbi arabası. Acaba bu iki tanesinde ne gelecek? Common mu? Epic mi? Rare mi? Yoksa efsanevi mi? Allah Allah. Camper. Ve 31 keşimiz kaldı arkadaşlar. 31 keşe özel bir yeni araba çıksın. Yine Mr. Muscle geldi. Kaslı adam geldi. Bir de ne kadar arabamız olmuş ona bakalım. Gelmeyen 10 araba kalmış. Nadirlerin hepsi açılmış. Değil mi? Aynen, nadirde açılmamış araba kalmadı. Epic'te 2 tane olması gerek. Aynen, Epic'te açılmayan 2 tane kalmış. Efsanevilerde 3 tane açılmamış var. 12 liralık. Bleed 2 bot 3000. Muscle kaslı araba. Başka? Go kart gelmedi. 1967 arabası gelmemiş. Bir de Bambi gelmemiş. Pikachu işte demin söylediğim araba. Buna da güncellemeli olmuş bu. Şunu bir deneyelim. Oh ho ho. Oha. Lan bunun efsanevi olması gerek. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, artık her gün bir araba adlı video seriye başlayacağım. Her gün bir. Acaba bu her şey işe yarıyor mu? Vallahi adam yakaladığı zaman çok güzel kovuyor. Oha. Bomba gibi.
Askeri jipleri uçuruyor araba. Daha ne isteyelim? Tankı da uçuruyor. Dırırınt. Geyikler öldü. Bir de o çok merak ettiğim Tank Destroyer'ı bir deneyeyim arkadaşlar. Sonra da videonun sonuna videoyu kapatırım. Nothing. Hiçbir şey durduramazmış bunu. Bum bum. Allah helali var. Hiçbir şey durduramaz diyor. Bir yıldızda yakalandım. Neyse arkadaşlar, kasa açılım videosunun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Her gün bir araba videosunda serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.